Samsunspor Kulübü Başkanı Emin Kar, iç transferde bugüne kadar sadece Musa Sinan'ın Sivasspor'a verildiğini belirterek, spor kamuoyunda oyuncularımızla ilgili herkes bir şeyler yazıyor, çiziyor. Ancak bunların birçoğu gerçeği yansıtmamaktadır. Bu zamana kadar sadece Musa Sinan Sivasspor'a sattık. Musa Sinan'a Süper Lig'e giderse yardımcı olacağız diye söz vermiştik. Taliplisi çıktı ve bu yüzden transferi gerçekleşti. Eğer PTT 1. Lig'de kalsaydı sadece bizim takımımızda oynayacaktı. Bunun dışında haklı olarak kendilerine garantiye almak için bazı oyuncularımız federasyona başvurmuştu. Umar ve Eldin Adiloviç'in parasını daha önceden yatırdık. Bunlarda sorun yok dedi. Taha Yalçıner'e hafta başı bir ödeme yaptıklarını belirten Emin Kar, bugün menajeri geldi ve bir yıl daha eklenip yeni sözleşme imzaladık. Takımdan şu ana kadar giden Musa Sinan, Arif ve Erdem. Pazartesi gününe kadar iş transferi bitireceğiz diye konuştu. Bilgi kirliliğini önlemek için bazı kararlar aldıklarını ifade eden Emin Kar, bundan böyle kulüple ilgili açıklamaları sadece başkan olarak ben yapacağım dedi.